Bugünkü şartlarda bunu yapıyor. İnşallah gün gelecek daha da büyüklerini yapacağız. Yani bu işe böyle bakacağım. Devlet devamlılık gerektirir. Bu da o günlerin devamı işte. Her şey güçlendikçe güzelleşiyor.
Yani çok Cumhur İttifakı'nın birliğinden çok daha çok güzel. Dünyanın her yerinde mesela Somali'de, Libya'da, şurada burada bak orada şimdi Kerkük Musul'u kuşatmak için bu hareket biliyor musun o? Ne o operasyonu bu?
Pençe pençe.
Pençe operasyonu Kerkük Musul için.
Ne büyük adam.
Ya bak ikinizin de sen bak şimdi babam tahrik ediyor insanları işte ikinci Fatih diyor sen de. La oğlum Recep Tayyip Erdoğan'lık bir şey değil bu işte ya. Türk devleti şu anda bağımsız takılıyor ya.
Aa, işte baban gibilerin ağzını kapatıyor böyle bu şeyler yapmakla. Ben de onu biliyorum.
Hayır lan kim kapatıyor?
Bence gündem değiştirmek bu.
Ya o normal şu anda iktidarın başında gözüktüğü için ekmeğini yiyecek adam yapacak bir şey yok.
Yes. Param.
<laughs> Komünist misin sen?
Onu sen belirleyemezsin.
Ben belirlerim.
Komünist.
Komünistsen alkışla.
Ya koyma şimdi arkadaşlar ya. Git şimdi sonra bir getiririz biz de git.
La Casa de Papel izle.
Ha, komünist filmi bile.
Evet.
Ben komünistim var mı bir diyeceğim? Var mı? Neredesiniz?
Hmm.
Ayasofya'nın cami olması az bir şey değil arkadaşlar. Anlamı
Tamam.
Yurt dışında şeyler hani onlarla çevriliyoruz zaman.
Ya gücü yeten gücü yettiğini yapsın.
Dedesinin
Meydan okuduk kardeşim ya. Biz dedik bağımsızız, biz yapıyoruz. Gücü yeten yeteni yapsın. Hiçbir şey olmaz.
Ben gündem değiştirmek olduğunu düşünüyorum bunu.
Ha?
Bence bu gündem değiştirmek.
Olsun güzel değiştiriyor.
<laughs>
Böyle gündeme can kurban oğlum. Gideceğiz bak namazı.
Hayır, Recep Tayyip Erdoğan.
İlk namazı orada izleyeceğiz. 24 Temmuz.
<laughs> Bak bak bak. Recep Tayyip Erdoğan uyuyor, tamam mı?
Ne yani bu koronada ne gerek var? Hiç mi cami görmedin?
Ya ne korona ya? Nedir?
Nasıl ne koronası ne?
Olur mu lan?
Ayasofya, la oğlum sen ne konuşuyorsun ya? Tarihe şahit olacağım. 24 Temmuz Cumhurbaşkanımın
Neden 24 Temmuz
Ay.
24.
24'ü?
Ha.
Neden 24'ü?
Neden?
Onu da anlat.
2 ile 4'ü topla 6. 6 kere 6 36. 36 ile 6'yı topla 9.
O zaman o tarihte kapatılmış orası.
9 içerisi bir 6. 6'nın içinde kaç tane 2 var? 3.
Ondan ilgili olduğunu
666 şeytan.
24 Kasım'da
sanmam yani.
Recep Tayyip Erdoğan şeytandır.
24'ünde çevrilmiş. 24 Kasım'da.
Ha, 24 Kasım.
<laughs>
Ha.
%100.
Dede niye 24'müş?
Bu kapatılmış o zaman. 24'ünde yani hangi başka bir ayın ama 24'ünde kapatılmış. Bunlar da 24'ünde açıyorlar işte.
Ya cuma namazında açıyorlar.
Helal olsun be.
Cuma namazı da o güne denk geliyor.
İşte Cuma. He.
Diyanet dedi bizim 2 hafta ihtiyacımız var.
Ay ay ay, gelme gelme.
Bunun halısı var. Şey var.
Gelme.
Ya amına kodum ha Habertürk orospu çocukları aklını allak bullak etti senin ya.
Oğlum ne söylüyorsun ya?
Ya ama baba soyulmayacak adam değil onlar. Kanı bozuk hepsi senin evladının rızkını yiyecek orospu çocukları. Sen onları böyle getiriyorsun.
Benim
Ya onların yalanları yapma kurban olayım onlar.
Ben Facebook'tan bakıyorum.
Ya bırak Facebook'ta da aynı aktörleri eklemişsin sisteme.
Facebook.
Bak baba doğruyla yani hakkı ayırman lazım senin ya. Sen bunların her yaptığını hak zannedersen vallahi hesap veremezsin öbür tarafta.
Evet, internet.
Ama doğru yaptıklarını doğru diyeceğiz tabii.
Sarı bezimi çaldı.
Hırsızlar, yolsuzlar, bütün piçler orada toplanmış. Ama yaptıkları dış ticarette gibi MHP'nin eline düştükleri için zaten MHP'de değil bak. O ulusalcı paşaların da kucağında Tayyip Erdoğan kukla gibi oynatıyorlar onu. Yapacağı hiçbir şey yok. Ya gidip Amerika'ya ya savaş suçuna ya idam edilecek ya Türk Silahlı Kuvvetleri onu öldürecek ya milliyetçi cephe boğacak onu.
Şöyle bunu
Yapacağı hiçbir şey yok.
İçinde ekmekler vardı.
Kucağımızda. Ne desek onu yapacak.
Ben
Başka hiçbir çaresi yok.
Dın dın.
Hiçbirini ciğerden yapıyorsan mı? 6 ay önceki konuşmasını izle Tayyip Erdoğan'ın.
Elimde kaldı bir parça.
Ne diyor?
Şeyle ilgili, izle Ayasofya ile ilgili.
Alma.
6 ay önce Devlet Bahçeli'nin konuşması onunkini izle. Ha, ulusalcılar izin vermeyecek, o oraya atacak. Ah bacım, hacım bak.
Valla senin de görüşün bence yanlış.
Ne?
Babamın görüşü yanlış mı? Sözünü geri al, sözünü geri al.
Yanlış.
Ayşe.
Babama göre babamın düşüncesi yani.
Ha, bir insanda yürek olmayacak, o şey yapacak. O diyecek de yapacak, bu diyecek de yapacak.
E de harbiden her şey Erdoğan'ın sözüyle olmuyor ki.
Yani böyle bir zamanda gereksiz.
Gereksiz.
Hayır, gereksiz değildi. Zaten şu anda yapmasının nedeni o. <laughs> Ülke çekiyor.
Yapılsın kızım, yapılsın.
Gündem ve uyanıyor, tamam mı?
Ne demek yani benim ülkemde
Uyanıyor.
Ben Ayasofya'yı
anladığım
Neydi lan?
cami yap.
Recep Tayyip Erdoğan'ın karısının adı neydi?
Emine.
Emine.
Uyanıyor, diyor ki Emine aklıma bir fikir geldi. <laughs> Bu camiyi değiştirelim.
Bunu kullanılabilire çevirelim.
Neden? Neden olmasın ki?
Recep Tayyip Erdoğan sonra düşünüyor. Mantıklı, gündem değişir falan.
Bak.
Tepki çekeriz falan.
Sen benim gibi sabahtan akşama kadar işe git, gel yemek yap. Ondan sonra temizlik yap bakayım.
Ya halam neye söyleniyor?
Ya vallahi. 21 yaşından beri çalışıyorum.
Bravo be.
Helal be. Milletçe alkışlıyoruz be.
kim çalışıyormuş 7 yaşında?
Halam. <laughs> Gören de şey sanacak. İnşaatlarda kendini yerden yere atıyor. Buradan gitme. Pardon. Belki ben hala köy bulamadım oyunda. Ben asla geziyorum, tamam mı? Asla bulamıyorum.
Gülsüm bu masayı bir daha alalım ha.
Ben yarı buldum zaten.
Kim be?
Komşu.
Hangi konu? At.
Bir kere daha bunun kavgasını ettim onunla. Ondan sonra hiç üşenmedim, tamam mı? Şimdi üşüyor diyorsun, bu hiç üşenmedim. Tamam mı abla? Sabah kalktım, o zaman 6.30'da kalkıyordum ya. Sabah hani sabahtan başlıyordu ders.
Ay.
6.30'da kalktım, bak şimdi kalktım, bak şimdi okula gittim. Okulda şey yaptım, bak şimdi okulda dersteyim. Ondan sonra okulda 3.30'da uyan, bak şimdi geldim, dedelik vaziyetteyim, bak şimdi yemek yedim. Ulan hayvan, ben ne zaman yemek yedim? Yazdım. Kavgasını etti.
<gasps> Ay ay.
Ali hani senin yeleğin Ali?
Dede üşümüyorum üşümüyorum.
Berker hani?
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 İkiniz de giyinin bak soğuk.
<laughs> Dede valla. Dede hava sıcak.
Değil sıcak dede.
Sıcak sıcak.
O masayı bir daha alsaydım o da burada
Dede bu RT'nin oyunu ha.
Neyi bak bu mu?
Dede Amerika'nın oyunu. Dede Amerika.
Halayı mı?
Bir daha al bir daha.
Ya ben bu atı öldüreceğim ha yanlışlıkla.
E git.
Atı öldürme.
Ah, bak.
İneği aldın mı artık?
Hayır da kendimi gerizekalı gibi hissediyorum.
Sen
Atı yapamıyorum. Hayır.
bak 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 bak.
Bak.
Cide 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 birimize halı birimize şey.
Heh. Peki hangi taraf doğru taraftı? Galiba yanlış tarafa çıktım ben.
Gerçekten.
Aha şuradan gidiş var mı? Tamam bulacağım lan o köyü.
Ama o duruyor.
Köy bulacağım.
Şu da. Tamam tamam.
At yaparsın.
Sen öyle yapıyorum biliyor musun?
Oy.
Ne?
Açacak burada mı kalıyor baba?
Ha?
Açacak burada mı kalıyor?
Yok buzdolabının üstünde. Yapışıyor.
Şey lastikli ya.
Böyle ne yapıyorsunuz evde siz?
Ha?
Ne yapıyorsunuz?
Ay.
Bir şey şeyle.
Şimdi
Sinirlerimi boşalttım.
Kime sinirli peki?
<laughs> Kedi.
Kardeşime.
Gelmedi mi?
Hayır.
Kaçta?
Ali.
hı.
Tepside şeyin yağları kaldı. Verir misin bir şeye birine bir şeye?
Aa geçemiyorum.
Ya ekmek doğrar yaparım şimdi kalkıp yapayım ben.
Yap o zaman da tepsiyi boşaltın.
Ha tamam. Tamam dur. Au,
<laughs>
Hadi de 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 de. İsterim abi.
Kargoya verilmiş baba.
Ha?
Kargoya verilmiş.
Nereden öğrendi?
Şeyde ona yazıyor.
Dede gözün aydın be.
Sana niye? Ha.
Dede çalmamışlar. Yeah.
Kargoya verilmiş. Onun teslim edilmesi kalmış. Yurt içi
Kargoda sürer gelir
Yok yok.
Ha?
Belki kaybolur muyum ya?
2 gün.
Çok uzaklara gittim, kaybolacağım gibi ama sanki biraz daha ilerlersem köy bulacağım gibi de. Ama yemedi, ben geri dönüyorum. Hadi görüşürüz. Dın dırırın dırırın dırı.
Şeyi açsana konumu.
Ha. Alo. Alo.
Harita yapmam lazım. Aslında bir harita yapsam mükemmel olur. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ay at. Sor.
Abi elmas biriktiriyorum bir kere, tamam mı?
Ah, ah. 53 elmasla.
Ha, 60.
Ah. Bal kabağı. Oy, buradan düşsem ölürdüm herhalde. Nasıl çıkacağız peki? Şurayı da kırarsam. Ay. Ev neredesin ev?
Abi klanda kimse klan savaşına katılmıyor lan.
Çünkü noobsun.
Ben izleyiciyim.
<laughs> Olsun. Evim neredesin?
Evim evin güzeli.
Beni al. Tamam, bir daha bunu getirmeyelim lütfen. Aa, ne oluyor? Neye bağırıyor? Oğlum nereye geldim lan ben? Ha. Beni al kollarına. Belki ağzıma taktın, teşekkürler. <laughs> Neye bağırıyor?
Neden?
Dayım vuruyormuş taklidi yaptı. Yapıyor. <laughs> Küste çıldırıyor.
Şu ana köprü yapıyorum.
İneği sal artık. <laughs> Şu ineği sal.
Evi bulamıyorum ki. Dur evi bulayım. İneği salacağız.
Hmm.
Beni al kollarına. Aa yetmeyecek. Aa yetti.
Eskiden telefonda da Bed Wars vardı. Şimdi Xbox üyeliği gerektiriyor.
At.
Egg Wars.
Evet.
At.
It's look like you.
Silah, at, avrat.
At avrat Kürşat bir kere. Bak bak bak. İsmimi yazdım. Bak şuraya da bir tane köprü yapmam lazım. Hadi yapalım.
<gasps> O da öldü.
Bak. Kalisahin. Dın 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 dın.
Gucci Porsche.
Campfire.
Lucy'nin yanına gittiğimizde sen bana vuruyormuş taklidi yap. Kime saldıracak?
Tamam.
Bence bence de var.
Sana. <laughs> İki türlü de sana saldırıyor.
<laughs> Bari masum olayım da.
Ben şuraya balkon yapacağım. Ama üşeniyorum. Bak ya güzel sesini lütfen bizi de kullanma.
Ha?
Güzel sesini lütfen. Bak buraya maden yolu yaptım. Dırırırın. Oha bir şey yapacağım. Ama inşallah ev yanmaz bu yapacağım şey yüzünden. İneği yakacağım.
Lan niye? <laughs>
Pişmiş. Direkt pişmiş çıkıyor biliyor musun? Ya bilmiyorum.
Oğlum tamam indir öyle yak.
Emin değilim. Bence çıkıyordur ama. Dur hayır hayır. Dur önce bir uyuyalım sabah olsun.
Ya kıyamam oğlum. <laughs> İneğin suçu neydi?
Ne tapayım mı? Ben Hindistan mıyım?
<laughs> İneğin suçu neydi? Tavandakini şey yap bari. O suçlu çünkü.
Aa evet.
<laughs> Eğer uslu bir inek olmazsanız sonunuz böyle olur.
Dını.
Hmm.
Dur hayır önce şey. Neydi? Biz teröristiz. Bak şimdi anlayacaksın ne yapmaya çalıştığımı. Berker. Adam akıllı. Aa şey lazım ama. Niye bunu da kırmaya çalışıyorum ki? O neyle yapılıyor? Makas. Ha yaptım.
Abi Suriyeli misin?
Abi hadi inek gel buraya. Benim var.
Bu ne? <laughs> Bal kabağı niye geçirdin o kafana?
Dur bekle.
Hmm. Gucci. Neyi düzelttim ki şimdi?
Berker. Dını.
Ha, TPS'e geçtim.
Ay. Patlama patlama. Oha be. <laughs>
Oha. İnek gitti ki zaten GG.
Oğlum teşkilat mısınız?
<laughs>
Balkabağıyım pardon da.
Ee,
Berker anırma. Lütfen. <laughs> Mal mısın ha?
Alırma dersin. Ne olur eğer. Uslu bir inek olmazsanız.
<laughs> Bir de bak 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 sallanıyor.
Bakayım.
Tamam. Şimdi. Dur bekle, ona ihtiyacım olacak, o yüzden onu oradan alayım. Bunu değil be.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah Allah. Dur kendimi yaktım.
La ilahe
O bile kutsanmış. Dur.
illallah. Hu Allahu Ekber. Allahu Ekber ve
Dur bakayım.
ilham.
Hot pişmiş geliyor lan cidden. Gelin lan buraya.
Lan oğlum, İneği şuraya. Hayır, hepsini yak. <laughs> Tavukları yak.
Hayır.
İnekler süt verir. Süt mü? <laughs> Süt ne işe yarayacak ki?
Dur şunu diğerini alalım.
Gucci poşetleri taşır elleri kollara.
Dur ama first person.
Hayır.
Bak seni isteyince benim de sesim geldi. <laughs> Ve kafamdaki şu şeyi çıkarmanın vakti geldi artık.
Bence de. Hayır.
Hadi biraz daha. Şimdi ben su atsam inekler de mi susuzluğa gider?
No.
Ya.
No. Ölmediler ki.
Dur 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 dur. Çık. Lan ha. Neden ölmedi?
<laughs> Hesap soruyor bir de neden ölmedi.
Sen neden bana bakıyorsun?
<laughs>
Oha!
No.
Arkadaşı onu boostladı. Pardon da sen kötü bir ineksin. Gel buraya.
<laughs> Onu da az, onu da az.
Aynen asalım bunu. Asmak daha büyük bir işkence.
Evet. Çok büyük bir işkence.
Aa, ama şeyim nerede ki?
Tasman.
Heh. Şuraya koy şunu.
<laughs> Kötü inek.
Sen cız ineksin cız.
<laughs>
Berker mal sesler çıkarma ha.
Tamam.
<laughs> Stresten titriyor. Çıkarmam lazım, çıkarmam lazım. Ay ay pardon. Lan inek düşürdüm lan aşağıya.
Nasıl?
Bal Allah ben de ölüyordum. Sen neden buradasın? Oyun kasma be.
Abi Minecraft'ın küpsün lan. Neyin kasabilir ki?
Ben de bilmiyorum. Lan başka bir şeyler mi oluyor? Lan ben video çekiyormuşum. Lan kafayı yiyeceğim ya.